Balıkesir Tabip Odası'nın düzenlediği şiddete tepki toplantısında Başkan Doktor Şahin Cılız bir basın açıklaması okudu. Şahin Cılız, adım adım 17 Nisan 2012'ye Doktor Ersin Arslan'ın ölümüne gelindi. İnkar edilecek nokta aşıldı diyerek şunları söyledi.
Sağlık Bakanlığı'na sesleniyoruz. Sermayeyi müşteriye memnun etmek adına kaybettiğiniz hekimleri yeniden kazanmak gerekiyor. Hak ettikleri itibarı iade etmek, mesleklerini bilgi ve birikimleri ışığında sağlıklı ortamlarda icra etmelerini sağlamak gerekiyor. Hekime fiske vuran karşısında beni bulur demek yetmiyor. Daha fazlası gerekiyor. Zaten hekime fiske vuran karşısında sizi de bulmuyor. Ya kaybettiğimiz meslektaşımızın acısını taşıyarak bir başka cinayete kadar süreci küllendireceğiz ya da hiç istenmeyen bu olayın benzerlerinin yaşanmaması için gerekenleri hep birlikte yapacağız demiştik. Ve süreci küllendirmeden tekrarlanmaması için gerekenleri birlikte yapmaya söz vermiştik. Doktor Ersin Arslan'ın öldürülmesiyle ilgili davanın ilk duruşmasının yapıldığı bugün, Türkiye'nin her tarafında hekimler bu sözü hatırlıyor, hatırlatıyor.